<laughs> seve saçan bir anım var. Kendi paramla bizzat gidip aldığım ilk konsolumun anısı. İnsanın ekonomik özgürlüğüne kavuşup da kesin. Bilmeyenler için Enis Kiraz oldu arkadaşlar. Yani oyun anlamındaki herkes biliyordur ama biz hani yayıncılıkla ilgili dışarıdan da izleyen bir kitle var ya. Enis abi çok büyük bir e, ge, gaming alanında e, YouTuber. Ve aslında ben çoğu videosunu da izlerim bir birçok oyunun incelemesidir, gidişat nedir, yeni çıkan teknolojik ürünlerdir, şunlardır, bunlardır. Hatta sponsorlu ürünleri bile çok güzel tanıtan bir abimiz kendisi. Zamanında da hatta izlemediyseniz birlikte ne yaparsın çekiyorduk. ne, yaparsın, ne yaparsınları izleyebilirsiniz. Bak gördüğünüz gibi orada sunum ve fikir ondaydı tamamen. çok güzel bir içerikti. İzledim izledim televizyondan falan da izliyorum ya ben full videosunu izlemişimdir. Hepsini izlemişimdir amına koyayım. Hatta oradan izleyip izleyip buraya gelip anlatıyorum. 10 <laughs> numara konuşuyor geliyorum burada biliyor gibi anlatıyorum size. Ee, o paran yoksa oyunda yok diye bir video çekmiş bakalım. Kişisel zevklerine kimseye hesap vermeden ulaşması kadar güzel bir şey yok. Ama bahsettiğim şey harçlıklardan arttırıp pektirip bir şey almak değil abi. Misal ben PlayStation 2'yi 16 yaşındayken Aga aldım. Ancak o zamanlar öğrenci olduğum için harçlıklarımdan biriktirip almıştım. Sene 2006 falan. PlayStation 2'de valla ben de hatırlıyorum. PlayStation 2'yi ee, ben de baba parasıyla almıştım. <gülüyor> <gülüyor> baba bana para verir vermezsen var ya intihar ederim ha dedim. Babam dedi dur oğlum manyak mısın amına koyayım dedi. Vallahi vermezsin dedim. Okumam ha dedim. O da dedi sene sonu gelsin bakalım dedi. Nasıl dedi senin şeyler dedi. Ben de ikinci dönem ta, teşekkür mü ne aldım kandırdım. Teşekkür dediğim ben de şey ama evde bayram havası. Benden zaten takdir beklentisi yok. Hani diyor ki teşekkür al diyor takdir Allah'tan diyor yani sana. Anladın mı? Babam öyle bakardı hep olaylara. Vallahi diyorum teşekkürle takdir almadığım zaman onur belgesi yazdırmıştım hocaya zorla. Hocam dedim ben bu tiyatro yapıyorum, müzik yapıyorum. Okul Her sınıfı dolaşıp müzik çalıyordum ya. Vallahi diyorum takılıyordum. Hocam dedim bana bir onur belgesi verin bari. Eve götürecek bir şeyim olsun dedim ya. Hoca yazdı elle. Bir de elle onur belgesi yazdı. Herkes de böyle çerçeveli falan. Aman, benim mor şeyim olsun diye. Onu falan gösterdik de aldık yani. Öyle düşün. PlayStation 2'de ben e, kardeşimle, ben İlayda ile oyun oynamayı çok severdim. E, çünkü İlayda'nın İngilizcesi ilkokuldan beri çok iyiydi. GTA e, ilk XBOX'a çıktı. Bir yıl önce iki yıl önce falan çıkmıştı GTA 5. E, Story seni tamamen İlayda ile birlikte bitirmiştim. Çünkü bana çeviriyordu hep. <laughs> ben oynuyordum o diyor ki abi böyle böyle diyor. Tamam diyordum şuraya gidiyoruz falan. Bana da hikayeyi abi bir anlatıyordu mesela. Öyle bir e, ilişki vardı aramızda. PlayStation'da da e, İlayda ile çok Narnia oynardık. E, Narnia oynadınız mı hiç? PlayStation'da Narnia. Şu şu galiba. 2 3 kişi aynen bu galiba. Bak bak. Baba grafiklere bak. 2 kişi falan oynayabiliyordum falan böyle. Marvel'ın oyunu vardı PlayStation 2. Böyle toplu oyunları çok severdik biz. Eee PlayStation 2 Marvel bir şey vardı. Aynen aynen bu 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 bu. Bu. Böyle bu karakter ben bak şuna geçiyordum. Buna geçiyordun Aralarında da şey yapabiliyordum falan böyle. Ee, bunu falan oynardık böyle. Ben bunu hala oynuyorum diyor bak. Harbi güzel ama. Buna Nintendo'ya çıktı en son. Çocuklarla en son onu oynamıştık. Beraber yine oynarız. Eee Efsane zamanlar. Geç ya. almıştım yani PlayStation 2'yi. Benim konsolla ilk düzgün tanışmam zamanın gerisindeydi. Hatta millet PlayStation 3 gazına gelirken almıştım ben PlayStation 2'yi. God of War'ları, Resident Evil'ları falan oynamış değil de eğlenmiştim. Geç <laughs> olmuştu ama eğlenmem engel olmamıştı bu durum. Ancak asıl tatmini gerçekten çalışıp paramı kazanıp aldığım ilk konsolda yaşamıştım. Xbox 360'da. Kardeşimle ortak almıştım. Ben de PSP almıştım öyle. Aynı şekilde. Ee, baba şöyle bir şey vardı. Size onu anlatacağım. Şimdiye kadar anlatmamışımdır büyük ihtimal. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Küçük çekmecede yaşıyorum o zamanlar cennette. Yeşil Yuva İlköğretim Okulu'nda okudum hatta bir dönem. Ben çok fazla okul değiştirdim diyorum ya. Ee, okullarımdan biri de Yeşil Yuva ya da Yeşil Ova mıydı? Yeşil Yuva mıydı? O ilköğretimlerden öğretimlerden biri. Arkadaşlar şu cool story atanları banlayabilir miyiz? <laughs> bir şey anlatıyoruz ama. Eee PlayStation 2'im buradayken vardı. Hatta PlayStation 1'im vardı. Bandicoot bilmem ne falan filan oynuyorduk böyle. Biliyorsunuz PlayStation 1 oyunlarını. Geçen hatta oynamıştık. Tekkenler şeyler falan filan. Ee, bir araba yarışı oyunu vardı böyle. Onu patlatırdın onu patlatırdın falan böyle. Sonra ben Mersin'e taşındım. Baba şimdi İstanbul'daki PlayStation oyunları Mersin'de yok. Beyine bakın bak. Bu adam o zamandan belli. Ticaret. Puh, puh, puh. Baba benim elimde var 100-200 tane oyun. Tamam mı? Abartsız. 50-100 oyun vardır. Tamam mı? Ama bol oyun var. Baba gidiyorum kafelere. Orada bir tane Playstation kafeyle samimileşiyorum. Playstation 2 kafe. Yeni Winning Eleven'lar Konami'ler bilmem neler patlıyor o zamanlar. Ee, diyorum ki abi ben de böyle böyle bir sürü oyun var. Siz bunu İstanbul'a gideceksiniz. Alacaksınız. Geleceksiniz. tabi O zaman internet yok böyle sipariş vereyim falan o kafalar yok o zaman. Getiriyor birileri. Birileri getiriyor. Bildiğin çantayla gezenler, şey yapanlar falan. Dedim ki abi dedim ben size bunları vereyim. Siz de bana sınırsız PlayStation kafede saat verin. Ben arkadaşlarımla gelip oturduğumda oynayabileyim. Okey dediler. Ben de okey dedim. Baba PlayStation kafede bir kralım. O arkadaşım geliyor geç otur diyorum oynatıyorum. Öbürü geliyor şey yapıyorum. Vallahi diyorum bak. Pazarlığa bak ya. Ben de oyunlara bir şey yapıyordum, veriyordum böyle onlara. İşte onlarda o zaman tabii CD alıyor, kopyalaması var şeyi var ya da oynadığım oyunu veriyordum mesela falan. Öyle bir dönem yani. Vallahi doğru. Orada da sene 2010 falan 460 TL'ye almıştık. Yazın çalıştıklarımdan biriktirmiştim. Klasik part daymış işte, yani öğrenci kafası. Şimdi bu 460 TL'ye Xbox aldığım günleri düşünüyorum da oyuncu olmanın rahat olduğu günlermiş bu günler. <laughs> sosyal medya aktif olmadığı için oyunları güncel takip etmek gibi bir durumda yok ortada. Tabii ki her ay dergileri alıp oralardan takip ediyoruz ama elimin altında sağlıklı bir internet olmadığı için oynayamadığım oyunların neye benzediğini falan çoğunlukla göremiyorum. Hani bir oyun görürsün canın çeker falan ya. O zamanlar öyle can çekmesi durumu o kadar yoğun değil. Zaten bu sosyal medya hayatımıza girmesi her alanda olduğu gibi oyun alanında da insanı tetiklemeye başladı. Aslında bu so. açıdan yaptığımız işin sosyal medya üzerinde bir içerik yapmak olması ve insanları imrendirme üzerine kurulu olması biraz iç burkutan cinsten. İşim geriye elime bir sürü teknolojik alet geçiyor ve bunların tanıtımını yapıyorum. Reklam alıyorum işte lan klasik reklam. Bu bazen bir klavye oluyor, bazen bir notebook oluyor, bazen bir oyun oluyor. Aslında benim gibi bir kanal alabileceği reklam işleri oluyor. Hatta bak Burak'ın reklamı bazen dümdüz bir oyundan bahsediyorum abi. Dümdüz. Oyun çok sevmiş oluyorum ve bahsetmek istiyorum. Sabahlara kadar övmek istiyorum. Ancak bazen övdüğüm oyunları pahalı olması durumu canımı sıkıyor. Acaba diyorum yanlış bir şey mi yapıyorum? Övgü dozajını ayarlamam mı gerekiyor diye kendime soruyorum. İnsanları özendirmek bizim yaptığımız işin doğasında var. Bunu kabul ediyorum. İstemesek bile var bu. Bir oyundan başlarken sizi soğuta biliyorum, ısındıra biliyorum ve bunu bilerek yapmıyorum abi. Kimseyi yönlendirmek gibi bir amacım yok. Sadece övmek ya da gömmek geliyor içimden ve içimden gelenleri paylaşıyorum. Ancak paylaştıktan sonra böyle içimden aşırıya kaçtım mı acaba diye bir düşünce oluşuyor. Bu oyun genelde gömdüğüm zamanlarda değil de övdüğüm zamanlarda geçerli oluyor. Birilerini sırf ben övdüm diye bir oyuna 500 verebilme ihtimali beni derinden düşündürüyor ancak bu ihtimal var diye de hislerimi saklamak istemiyorum yani size bir ürün anlatırken ki burada konumuz olan ürün bir oyun işte bunu anlatırken çekince yaşıyorum ve bu çekince yaşadığım şey affedersiniz ama s***lik bir oyun abi oyun lan bu araba değil ev değil lüks bir tatil değil oğlum hiçbir şey değil lan dümdüz oyun lan ben bunu düşünmek zorunda mıyım lan insanlar bir oyun almak için bu kadar düşünmek zorunda mı lan kafayı yememe ramak kaldı ya bu nedir ya bu nedir sinirlenmiş, hacı Yeriniz... Sinirlenmiş, sinirlenmiş Haklı olarak katılıyorum. Destekliyorum. Enes abinin yanındayım oyunlar geliyor şimdi bakın PlayStation 5 oyunlarının fiyatı 620 TL olacak. Üstelik bu fiyat iyi bir fiyattan Çünkü bu oyunlar Avrupa'da 80 Euro'dan satılıyor. 80 Euro eşit değildir 620 TL. Yani şaka gibi ya. Ben şimdi bu 620 TL'lik oyunları oynayacağım videosunu çekeceğim ve büyük ihtimalle aralarında beğendiğim oyunlar olacak. Ne diyeceğim? Oyun çok güzel abi mi diyeceğim? Gidin alın mı diyeceğim? Nasıl diyeceğim lan ben bunu? Bu kanalı sadece durumu olan arkadaşlara mı açık tutalım? Burası saçma şey olabilir mi lan? Oğlum şaka maka oyunculuk bitiyor ha. Ülkemizdeki oyun oynayan kişi sayısı her geçen gün artıyor. Bak onda hiçbir problem yok. Hakikaten önemli bir olay. Her geçen gün daha da fazla kişi oyunlarla tanışıyor. Ben bu kanalı ilk açtığımda bak ulan bir videom 100 bin kişi izlese harika bir şey olur falan diye düşünüyordum. Daha dün bahsetmiştik. Geçen gün Baldur's Gate videosuna baktım mesela 300 bin kişiye yakın insan izlemiş ya. Oğlum insanlar ilgi duyuyor, insanlar farklı şeyler keşfetmek istiyor ama durum yok ulan. Ya millet PC alamıyor ya konsol alamıyor ya oyunlara para çıkışmıyor. Yok ulan yok. Gençlik oyun oynamak istiyor ama para yetiştirmek mümkün değil. Bak başka bir şeyden bahsedeyim mesela. Ben orijinal oyun konusunda uç yaşayan bir adam değilim. Durumu olan birinin orijinal oyun almasını isterim. Olay herkesin orijinal oyun alması değil abi. Olay durumu olan insanların orijinal oyun alması. Durumu olmayan bir insana orijinal oyun almalısın falan diye baskı yaptık benim için şey değil. Ama durumu olan insanlar oyunları değerli görmeyebiliyorlar. Yani bir insan gidip bir mekana bir gecede 5000 lira ezerken bir oyuna 300 TL vermeye elin. Ulan geçen aynı şeylerden bahsettik bak ya. Aynı şeylerden bahsettik ya. Harbiden burası çok doğru. Harbiden çok doğru. Yani belki en başından bu yana bunları biz yapıyor olsaydık hani genel kitle olarak yoktan yok videodan önce bahsettik izle <laughs> Hayır hayır izleyip konuşmadım. Video yayını arkadaşlar bugünün galiba. Ee, daha geçen hafta falan böyle bahsettik. Harbiden yani en baştan düzeni o şekilde kuruyor olmuş olsaydık belki şu anda durumu olmayan ya da daha böyle 10 lira 20 lira 30 lira olabilince alabilecek ee, bir şeye bütçeye sahip olan arkadaşlar şimdiye belki de alıyordu yani mesela. Dur açtım açtım. Ben dc'ye girdim sesi mi kapalıymış lan? Allah Allah ya. <laughs> Saygın ol küçük enişte. Oğlum şu Discord'u az oku. Discord diyorum. Chat'i okulan az. Sen donate okumuyorsun, sub okumuyorsun anladık da. Oğlum, okuyor. Chat Oğlum e chat'i okuyorum okuyorum. Zaten chat'le sohbet ediyoruz da. O 8000 abone var nasıl okuyor odumu? <laughs> Doğru kodumu? Arada kaydın gittin Ali. <laughs> Baksa bir de snowboard var nasıl okuyor. <laughs> Devam. Bindiği zaman problem oluşuyor maalesef ülkemizde oyunu Konumuz e, paran yoksa oyun da yok Enis abi izliyoruz Ali bu arada Paran yoksa Değersiz... oyun yok? Aynen Görünen araç Senin paran var mı? Ya bir şey diyeceğim Geçen gün seninle oyun aldık ya biz Aynen Total var ben iade ettim mesela onu Evet aynen doğru söylüyor Dedim ki çok pahalıydı Bu pezeyen 2 saat oynayıp oynayıp İade ediyor arkadaşlar. Şey Bu, Bu götlerine şey yıl başında bak ayın birinde ben buna 250 lira para attım hala onu çeviriyor pezemek sitimde. <laughs> oğlum 20 tane oyun oynadım işte Ne anlatıyorsun? <laughs> bir şey diyeceğim. <laughs> Steam'de oyun beklediğim gibi değildi diye bir seçenek var. Evet evet Steam'de <laughs> buna izin oynuyor, veriyor aynen. aynen beklediğim öyle. gibi değildi diyorum. Doğru benim de çok iade ettiğim oluyor oğlum. Yalan söylüyor. <laughs> <laughs> Salak oluyordu 2016'da. <laughs> Allah zide alıyordum abi bu çakma diyordum. <laughs> abi bunu GTA Türkiye İstanbul mapi diye aldım diyordum. Hiçbir şey yok için Tommy Vergitti diyor hala. Devam. Bu gençlerde olan bir şey değil bu arada. Bu hakikaten bak bizim jenerasyonda olan bir şey. Biz abi çocukluğumuzda gençliğimizde oyunları hep 2-3 lira vererek aldığımız için i̇şte o kavram olmadığı için o zamanlar bizim hiç jenerasyonda kalan insanlar için oyunlar değersiz bir şey olarak kaldı. Yani Aynen. bir oyun en fazla 5 liradır 10 liradır falan gibi bir düşünce oluştu bizim jenerasyonda. Bu da çocukluktan kalma bir şey. Bu parasızlıkla alakalı bir durum değil bak. Bu oyuna değer vermemekle alakalı bir durum. Neyse ki bizim jenerasyona çok yaygın olan bu durum yeni nesil arkadaşlarla beraber kırıldı. Oyunların ne kadar olması gerektiğini ve neden bu kadar para para anlayan bir nesil geldi. Çok da güzel oldu. Peki şimdi ne oldu? Şimdi ne olacak? Oyunlar eşeğin s*** kadar pahalı oldular. Tamam bir oyun değerlidir eyvallah. 10 liraya oynanmak diye bir şey de yoktur. O da eyvallah ama 600 TL nedir abi ya? 500 TL nedir? 400 TL nedir lan bırak 500'ü. Bunlar normalleşmemesi gereken fiyatlar. Üstelik bu fiyatlar için kızabileceğim bir oyun yapımcısı da yok abi. Doğru. Ne diyeyim 1 euro 1 dolar bu gelmişken yapımcılara ne diyeyim yani? Eskiden 3-5 harçlık biriktirerek aldığımız şeyler şu anda hayal ürünü oldu. Gençlerin hayallerini süsleyen bir durum oldu lan. Oğlum bir insanın hayali çok iyi bir PC almak olabilir. Ancak bir insanın hayali şöyle ya da böyle oyun oynayabilecek bir PC almak olmamalı ya. Eskiden biz mesela çok iyi PC'lerin hayalini kurardık böyle. Ulan vallahi çok iyi PC'miz olur falan diye düşünürdük. Ama normal bilgisayara erişmek o kadar da imkansız bir şey değildi. Tercih meselesiydi. Kim o parayı vermeyi tercih etmiyordu, kimi ediyordu. Ben 120 dolara ekran kartı almıştım. 150 liraya almıştım lan. O zaman da öğrenciydim. Hadi PC'yi geçtim 500 Euro'luk bir konsol almak bir gencin hayallerini süsleyecek şey olmamalı. Bunu gidip alabilmeli. Yani hayali kurulan şeyin bu kadar basit bir obje olması o kadar sinir bozucu evet Evet ya. Oğlum, 500 birim parayla alınacak şey lan bu. Daha bu gençler büyüyecek, işe girecek, hayatını idame ettirecek, üstüne başka şeylerin hayalini kuracak. Kimisi dünyayı gezmenin hayalini kuracak, kimisi araba almanın, kimisi ev almanın. Fakat bunların hayalini kurabilmek bile ütopik geliyor değil mi şimdi düşününce? Düşünün bak gezmek tozmak hayal ötesinde bir eylem gibi. 40 yıl düşünsem anlattığım 3 oyundan birinin lüks bir şey Ocağı aklıma gelmezdi. Durduk yere genç arkadaşların canını sıkmak istemiyorum ama benim canım sıkılıyor. Açık ve net sıkılıyor. Düşündükçe içim daralıyor. Ve bahsettiğim tek şey oyun Oyun film gibi, kitap gibi, müzik gibi bir eğlence aracı. Bir de şey var bak o da sinirlendiriyor. Aklıma geldi şimdi. Bu PlayStation 5 ile Xbox Series X'in 8300 TL'lik fiyatını görüp şey diyen var. İyi olmuş çocuklarımız bu oyun zehrinden uzaklaştı. Ya şimdi. bu zaten var ya ya baba yani herhalde buraya diyecek bir şey yok ya. Yani denilecek hani açıklayamıyorsun da ya. Oğlum açıklayamıyorsun da altında biri bir şey savunuyor. Çünkü görüyorum en azından ben mi yazsam lan yoruma falan diye düşünüyorum. Tamam mı? Hani altında ama yazanları görüyorum ve onlara verdikleri cevabı da görüyorum ya. Yani oradaki vazgeçmek işte çok kötü arkadaşlar. Oradaki ya açıklayamayacağız. Boş ver dediğin anda yani boş verlerle geçiyor hayatımız. Bu sefer bir şey oluyor. Tepki gösteremiyorsun. Boş ver diyorsun. Bazen çekiniyorsun, bazen korkuyorsun. Yani gerçekten artık buna dönüyor olay yani. Harbiden buna dönüyor olay ve bu çok kötü ya. Harbiden çok kötü yani. Ya bugün bile atıyorum bir şey tepki göstereceksin. Bugün attığım tweet'ten yola çık. Şeyi düşünüyorsun ya kafanda. Ya şimdi buna öyle yazanlar gelip burada altta bir şey yazıp hani bana ve kitleme bir şey derse. Bu sefer orayı mesela düşünüyorsun. Bunları düşünmememiz lazım. Yani bırak kim nasıl düşünüyorsa düşünsün konuşuyorsa konuşsun. Fikrini söyle ama bunlarla ilgili tehditvari ya da böyle hani bu tarz konuşmalar yapma ya. Vallahi ne yapma ya. Attın? Ne? ne? Tweet attım. Bakarsın onu. Onu konuştuk yayın başında zaten. de Öyle mini şey bir tweet attım ya. Dünyanın çok <laughs> iyisi yine tayfı O değil de lan de o yine. değil. Altta. Devam. O halde yayın başlıyor. Bak bak lafa bak lafa. Sen olmuş 2020. Hala da fikir sahibi olmadığımız konularda zehirmiş bir şeymiş diye yorumlar yapıyoruz. Hala da bu hataya düşüyoruz. Arkadaşlar oyunlar tehlikeli şeyler değiller. Her gün oturup 3-4 saat TV'ye kilitlenen ebeveynlerin çocuğu yüzü. Birbirimizi evet. kandırmayalım. Anlamsızca TV başında zaman geçiren ebeveynlerin çocukları olarak bize oyunların kötü olduğu söylendi bugüne kadar. Filmler, diziler ne kadar kötüyse oyunlarda o kadar kötü. Bakın şu konuda yanlış anlaşılmak istemiyorum. Oyunlar da tıpkı film ve diziler gibi propaganda aracı olarak kullanılırlar. Bu da Bizim doğru. Bile ederler bizi bağımlı hale getirmeye çalışırlar. Bunlar bir teori değil, bir gerçek. <laughs> Fakat bu gerçek diziler filmler için de geçerli. Oyunların tek farkı içerisine girmenin daha kolay ve eğlenceli olması. Bu yüzden de bağımlılığı daha kolay tetikliyor. Fakat bu tarz handikaplar olması bu işin bir uyuşturucu vası gibi görülmesini doğru kılmıyor. Filmler ve dizilerde tehlikeli de onları da komple yasaklayalım demiyoruz değil mi? Buradan ebeveyn olan ve beni izleyen iyi niyetli anne babalara sesleniyorum. Abiler ablalar bu iş tamamen denetim işi. Kimse çocuğunun 10 saat oyun oynamasını istemez. Kimse çocuğunun 10 saat YouTube videosu izlemesini de istemez. Kimse çocuğunun 10 saat dizi izlemesini de istemez. Bu olay tamamen denetimle alakalı. Yaş sınırıyla, doğru içeriklere ulaşmakla alakalı. Ve en önemlisi de süreyle alakalı. Artık şu işi çözelim, araştıralım, öğrenelim ya. Lan bilmediğimiz her şey ucum muamelesi yapmayalım ya. Bu oyunlar başka hiçbir medyumun veremeyeceği şeyleri sunabilen gelişme katkı sağlayan araçlardır. Ulan hiçbir şey katkı sağlamasalar bile iyi vakit geçirmeye yarayan araçlardır kardeşim. Bir şey katmasına da gerek yok. İyi bir oyun kaliteli geçirler, eğlenceli bir zaman sunar. Bu kadar basit. Şunun dengesini artık bir kurun ya. Bıktım şunu 10 yıldır anlatmaktan. Konudan konuya sıçradık. Bir de beni ne sinirlendiriyor biliyor musunuz? Bu tarz şeylerin lüks olması gerektiğini düşünen insanlar sinirlendiriyor. telefon almanın lüks olması gerektiği. Akıllı telefon lüks bir şey değil abi. Bizde lüks bir şey. Ama akıllı telefon lüks bir şey değil. Ve bazı insanlar akıllı telefonların bu kadar pahalı olmasını, lüks olmasını, oh iyi olmuş herkes de alamaya versin demesi falan. Abi bu öyle bir şey değil ya. Bu çok normal. Alabileceğim bir şey. Maksimum bin dolarlık parayla alabileceğim bir şey yani. 1000 dolar az değil eyvallah ama hani bizdeki gibi 26 bin, 25 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin gibi fiyatlar yok ya. Araba mesela. Ama eskiden hani öğrenci adama böyle alırdı 20-30 bin liralık bir araba. Çocuk öğrencilik vaktinde bilmem ne olsun öyle diye bir durumu şey yok, varsa. Öyle. Şimdi öyle bir şey yok yani. Alamazsın. Hani 20-30 bin liraya ne alıyorsun ya? Ve insanların bunu böyle normal olması gereken bu abi falan. Herkes her şeye erişmemeli. Konsolların pahalı olması iyidir. Oyunlar pahalı olsun. Telefonlar pahalı olsun. Bazen bazı insanlar anlayamıyorum. Mesela bu şey gibi. Bir iş yerinde çalıştığınızı düşünün abi. Bir odada A birim çalışanları, bir odada B birim çalışanları var. İkisi de aynı işi yapıyor. A'daki işçiler 4 bin lira alıyor. B'dekiler 3 bin 500 lira alıyor. B'dekiler gidip diyor ki onlar ne 4 bin alıyor? Onlar da 3 bin 500 alsın. Anladın mı? Bunun gibi. Halbuki B'dekiler gidip biz de 4 bin almak istiyoruz diyebilirler. Ama önce tersten bakıyor olaya. Kendisinden daha iyi şartlarda olmasını hayal etmek istemiyor yani. Onun da şartlarını aşağı çekmek istiyor. Onu 3.5'e çekmeye bir çalışıyor. Yani kendisini yükseltmek yerine, kendisinin daha yükseği talep etmesi yerine ben daha yükseğini istiyorum. Hani bunu talep etmek, bunun peşinden koşmak yerine telefon ucuzdasın, elektronik eşyalar ucuzdasın, ben bunun peşinden koşacağım demek yerine ben alamıyorsam daha da pahalı olsun, kimse alamasın. Kafası çok enteresan bir kafa. Ne diyeyim arkadaşlar, hayırlısı neyse olsun diyeyim ya. Genç arkadaşlarımızla hayat ve oyunculuk yolunda başarılar diliyorum. Umudu kaybetmeyin abi. Zira para harcamadan sahip olabileceğimiz tek şey o. Bir de açık olun oğlum, kendinizi daraltmayın lan. Böyle bir alana hapsetmeyin böyle. böyle bir alanda kalmayın, tıkıldı kalmayın. Her şey üzerinize geliyormuş gibi olmasın. Şartların boktanlığını dilinize Biliyorum şartlar boktan olabiliyor. Ama elinizden geleni yapın lan. Yapın oğlum hiçbir şey olmasa da denedim dersiniz. 50 yaşına geldiğiniz zaman ne yaptınız abi siz bugüne kadar şartlar boktan da hiçbir şey yapmadık diyeceğinize şartlar boktan da denedik olmadı dersiniz. Aynen öyle. Ama olursa o zaman nefis olur. Artık ne olacağı da size kalmış durumda yani. Böyle içindekileri dökmek istediğim anlamsız bir video yaptım. Kusura bakmayın. Bu tarz videolar önümüzdeki zamanlarda da gelebilir. Aklınızda olsun. Çünkü konuşmamız lazım bu konuları. Yani bir şekilde bu fiyatların anlamsızlığı gündemde kalmalı bence. Gündemde kalmalı ki artık yayıncıların kulağına mı gider? Oyun yayıncılarından bahsediyorum bir şekilde bu işlerde bir kamuoyu oluşturulur. Daha sağlıklı fiyatlandırmaya mı gidilir? Ne olacak bilmiyorum. Belki üreticiler düşürürler, bir şey olurlar falan ama ya yani bu fiyatlarla bir sağlıklı oyuncu kültürünün kalması çok zor bir şey. İyice uçmaya başlıyor yani ve bu uçuşu durduracak hiçbir şey de yok şu anda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha bir de bak son olarak şunu diyenler de var. Onlar da enteresan kafalar. O kadar şey var ki ülkede oyun mu kaldı geriye diye. Haklısın dostum çok güzel. O kadar şey varken geriye oyun mu kaldı diye soruyor olman da çok nefis bir şey. Lütfen sen de kafanda gördüğün diğer problemler ve sorunlar için çalış. Biz de ona destek olmaya çalışalım. Herkes kendi bildiği alanda, kendi ses getirebildiği alanda bir kamuoyu oluşturmaya çalışırsa çok daha sağlıklı bir sonuç alabiliriz. Hayvan haklarını savunan bir insana gidip de dışarıda kalan aç insanlar var demek gibi bir şey bu. Abi sen de onlar için bir şey yap. Sen de onlar için bir şeyler yapana destek ver. Herkes kendi alanlarında bir şeyler yapsınlar niye bu yardımları kıyaslama çabasına giriyorsunuz ya? yani çok acayip. Bu dediğim diğer psikoloji işte o. Dedim mi? 3500-4000. O kafa bir şey yani. Bırakalım o zaman abi. Her şeyi bırakalım. Hiçbir şey hakkında konuşmayalım. Sokacağım ha. Hadi görüşürüz. Pardon kusura bakmayın. Yani aramızda burada konuştuğumuz şeyleri böyle hiç sohbetleşmeden bu konularla ilgili başka birilerinin başka bir yerlerde dert ettiğini ve bunları aktarmaya çalıştığını görüyor olmak gerçekten Eee işte umudu alevlendiren şey o arkadaşlar cidden umudu en büyük alevlendiren şey harbiden o eee bu tarz videolar gelmeye Aleyküm etsin. Aleyküm selam Buyurun arkadaşlar sizler de desteğinizi gösterin likelayın adam gayet güzel konuşmuş gayet ee, Farklı yerleri değinmiş ve buradaki muhabbet de çok sevdim bence harbiden böyle 2-3 haftada bir bu ve benzeri biraz daha kafa açacak sohbetleşecek ee, Yorumlaşacak Videolarda gelmesi lazım harbiden diyorum çok yani çok fazla izliyorum her videosunu izliyorum dediğim gibi eee, Ama olay başka bir yere gidiyor yani bir şeyler lazım artık. Harbiden lazım yani. Ya oyunlara gerçekten çok zararlı bir şeymiş gibi bakılması benim de hoşuma gitmiyor. Ben oraya çok takıldım. Şey çok güzel ya. O, o dediği çok doğru yani. Yani herkes kendi alanındaki doğru bildiği şeyi zaten düzeltmeye çalışırsa o zaman zaten her şey okey olur, düzelir ve devam eder. Şimdi ama yani bir adam mesela bir şeyi düzeltmeye çalışırken ben dönüp desem ki adama ya adam atıyorum ne bileyim benle alakası olmayan bir şey düşünelim böyle benim ilgi alanında olmayan bir şeyden örnek verin bana. Ee, her at şeyde ilgi alanında ne oluyor? <gülüyor> <gülüyor> benim benimle alakası en uzak eğitim. <laughs> Müzik dur. Para yok. E, siyaset, siyaset. siyaset. Ama oradan bir örnek veremeyiz ki. Oradaki zaten insanların hep kendi düşüncesi ona göre. Ee, yani, devam ediyor. Abi, Dur. Dur. bir ilgin var mı senin? Tamam şuradan mesela örnek vereyim. <laughs> bir tarafta oyun diye düşün. Bir tarafta araba diye düşün. Yani bir taraf ikinci el piyasasının daha olur hale gelmesi için ee, uğraşıyor. Arabalarda bir konuşmalar yapıyor. Şöyle yapalım, böyle yapalımlarla uğraşıyor. Diğeri de oyun için uğraşıyor. Arabayla ilgili uğraşan da diyor ki ya baba günlük bindiğimiz etti bir şey gelip bunu mu şimdi dert edelim diyor. Oyun içinde olan diyor ki ya araba maraba zaten bize yalan malan bir şey. Ben alamayacağım zaten. Bana ne sen de ne yapıyorsan yap deyip devam ediyor. Mesela böyle düşün anladın mı? Yani oysa ki o adam buranın olayını paylaşsa biz onun olayını paylaşsak aslında her şey düzenine girmiş oluyor. Yani herhangi bir sıkıntı olmuyor o zaman. Ekonomik boyutunu hiç bilmem. Siyasi boyutunu da hiç bilmem. Yani doların bu saatten sonra nasıl birden düşeceğini de bilmem. Nasıl ...daha çok yükseleceğini de bilmem. Anladın mı? Çok çok anladığım konular değil. Ama yeni yeni araştırıp öğrendiğim, kendimi eksik hissettiğim neden böyle olduğu şimdiye kadar takmayıp buralara geldiğinde artık takıp baktığım, düşündüğüm, okuduğum, gördüğüm olaylar. Ama yani burayla ilgili de böyle konuşup işte şu anki mevkimizde böyle yapabileceğimiz en büyük şey bununla ilgili paylaşımlar yapmak. Ne bileyim ee, yıkıcı değil ama yapıcı şekilde. Yani bu böyle oldu, hayat şöyle oldu. Ben buradan gideyim. Baba ben hiçbir zaman bir yerden gitme taraftarı değilim. Ben olduğum yer güzellesin taraftarıyım. Bana herkes diyor ya işte böyle de kazanıyorlar. Şöyle kazanıyorlar. İsteseler bilmem nereye giderler. Hala işte lafını ediyorlar. Baba olay o değil ki. Olay o değil. Olay bu topraklarda mutlu mesut. Bu bayrakta buradaki bulunduğun kanın hissettiğin adamlarla güzel yaşayabilmek anladın mı düzeltme düzeltilmeye çalışılan şey de o belki yani ekonomi de. ekonomiyle tabii ki de alakalı ama e, belki buraya özel sistemin yaptığı gibi özel fiyatlandırmalar bilmem neler gelecek yani belki markalar bunu yapıyor olacak anladın mı yoksa yani bir tane dil yani öğrendin bir yere gittin orada yaşamaya başladın daha refah oldun ee yani e. arkadaşlarım çetim ailem teyzem, halam, kuzenlerim. Yani hepsi mi o zaman ne olsun yani bir ülke bir şey olduğunda herkes toplu bir şekilde gitsin mi? Zaten bu bizim kendi hani benliğimiz yok. Yani tarihe de baktığında e, Türk milletinde yok böyle bir şey. Anladın mı? Sonuna kadar kendi bayrağını, vatanını ve bulunduğu yeri savunan bir milletiz. Bende de bu duygular aileden kalma, akrabalarımdan kalma, yani eğitim e, öğretimimden kalma. Bende de aynı şekilde en yüksek şekilde bu duygular var. Ondan dolayı e, gelip bana öyle yorumlarda yazmayın yani. Ya amına koyayım konuşuyorsun sen de de işte yani he, o zaman bırak şuraya git. ya yani, e gideyim yani. Baba öyle bir şey mi var yani? <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. E, dur ben şeyi açmamışım bu arada.